Evet, bugün bakalım neler yapıyoruz, ne yapıyoruz? Tahmin eden var mı? Şöyle ben tariflerimize geçeyim hemen. Badem tozu var, Hindistan cevizi var, kuplarımız hazır. Şeker, nişasta ve pirinç unu ve süt. Aslında içine bir tane de yumurta giriyor. Ben e, çok e, az yapacağım için kok, kokmasın diye yumurta kokusu. O yüzden böyle e, yumurtayı e, koymak istemedim. Evet, e, tarifimizin ismi Osmanlı mutfağından Keşkül-ü Fukara. Hiç yaptınız mı daha önce bilmiyorum ama çok lezzetli oluyor. Ben çok seviyorum. Bazı e, tarifleri de görmüştüm ben. İçine e, Antep fıstığı da koyanlar var ama tarifin herhalde orijinalinde Antep fıstığı değil de e, badem tozuyla yapılıyor. O yüzden ben de orijinal gibi badem tozuyla yapacağım. Hadi bakalım. Aslına bakarsanız orijinal demeyeyim. Çünkü e, içinde Antep fıstığı koyanlar var dedim. Belki de orijinalinde Antep fıstığı vardır. Tam emin değilim ama e, ben de e, kitaplardan, internetten e, gördüğüm, okuduğum tarifi uyguluyorum. Öyle çoğunluğu da badem tozu koyduğu için öyle söyledim. Bu konuda tartışılır zaten, açık bir konu. Herkes kendisi daha iyi bilir. O yüzden hadi bakalım başlayalım. Şimdi ben e, sütü ısıtacağım e, şekeriyle beraber. E, nişasta ile pirinç ununu sonradan ekleyeceğim. Böyle top top olmasın diye. Aslında siz hepsini beraber de ekleyebilirsiniz, karıştırabilirsiniz. Badem tozunu da ben en son koymak istiyorum. Ee, daha önce yapmıştım. Böyle bu badem tozları biraz çok ince herhalde çekildiğinden eriyor. Eridiği zaman da e, ağza gelmiyor. Böyle ağızda tadı kalmasını daha çok seviyorum. O yüzden şimdi aslında tarifte bir litre süt e, olarak e, veriyorlar. Ben kendim dört kup yapacağım için kendim e, ölçerek, yani kupların içine süt koyuyorum. Ondan sonra tencerenin içine alıyorum. E, bir kupa mesela e, yarım tatlı kaşığı kadar mesela nişasta koyuyorum. Ondan sonra yarım tatlı kaşığı kadar da pirinç unu koyuyorum. Bir tatlı kaşığı badem tozu, bir tatlı kaşığı kadar da Hindistan cevizi. Şekeri de ağız tadımıza göre ayarlıyorum. Aslında tarifte tabii ki bir litre tarif veriyorlar. bir litre süte olaraktan. Ben de size bir litre süt olaraktan aşağıya hemen yazarım. Hadi Bismillahirrahmanirrahim başlayalım bakalım. Şimdi şekeri ilave ediyorum. Şekerle güzelce kaynatacağım.
Şimdi nişastalı karışımın içine ben ayırdığım bir miktar sütü ilave edip güzel böyle kıvamını ayarlayacak şekilde top top olmasın diye karıştırarak böyle eriteceğim. Sonra kaynayan süte ilave edeceğim ki top top olmasın diye. Hatta süzebilirim. Aslında siz karıştırarak da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde daha güvenilir olmasını istiyorum. Böyle pürüzsüz olması daha benim için güzel diye düşünüyorum. Yani herkes kendisi bilebilir. Evet, şimdi onu güzelce karıştıracağım. Kıvamını ayarlayacağım ve kaynayan sütümüze koyacağız. Evet, şu an kaynıyor. Kaynarken koyulaştırıcı kıvamını da ayarlayalım şöyle. Hemen zaten koyulaştı. Kıvamı bence çok güzel oldu. Üzerine Hindistan cevizi zaten kaynıyordu. Bademi de ekliyorum. Çok fazla kaynatmayacağım. Hafif fıkır böyle tıkırdamaya başlayınca dibini zaten e, tutturmuyor. Çünkü evet böyle tıkırdıyor şu an. Hemen altını kapatalım. Hemen oldu zaten. Hemen kuplarımıza koyalım. Aslında kuplara koyarken aparatlar var. İsterseniz aparatı doldurabilirsiniz böyle. Ya da dikkatli bir şekilde kuplara koyabilirsiniz. Evet. Üzerinde süsleyebilirsiniz istediğiniz şekilde. Antep fıstığım yoktu benim. Üzerine güzel duruyor aslında Antep fıstığı. Böyle üzerlerine badem, Antep fıstığı koyabilirsiniz. Bende sadece badem vardı. Antep fıstığım kalmamış. Şöyle şu şekilde. Ortalarına da Antep fıstığı koyduğunuz zaman rengi güzel oluyor aslında. Ama ben böyle Evet arkadaşlar, nasıl gözüküyor? Bence güzel oldu. Tadı da güzel gibi. İnşallah beğenirsiniz. Eğer denerseniz ve beni de etiketlerseniz çok sevinirim. Hemen e, profile ekliyorum tarifi. Akşama herkesten bekliyorum. Hemen yapın.